Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde count fonksiyonu ve 3 farklı kullanımını görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde aggregate fonksiyonlarından count fonksiyonunun 3 farklı kullanımını görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden bu kullanımlara değinelim ve daha sonrasında örnek uygulamalar ile anlatmış olduğumuz konumuzu pekiştirelim. Birinci kullanımı arkadaşlar, yine önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi direkt olarak count fonksiyonu yazılır ve bunun ardından içerisine bir tane yıldız işareti konulur. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir sorgu yapar iseniz sizin için tablodaki toplam veri adedini döndürecektir. Yani içerisinde bulunan tüm değerler sayılacak ve daha sonrasında size toplam değer verilecektir. Ve bu sayede de arkadaşlar bir tablonun içerisinde bulunan toplam veri değerlerini bulmuş olacaksınız. Ancak arkadaşlar eğer ki ortamda bir tane where şartı var ise şarttan sonra count fonksiyonu devreye girer ve sonrasında bulunan değerler sayılır. Yani arkadaşlar bizim tablomuzda 300 tane veri olduğunu varsayalım. Ve şartımızın içerisinde bir sorgu yazdığımız zaman toplam veri adedinin 50 olarak tespit edildiğini ifade edelim. Buradaki 50 tane bulunan veri değerinin count ifadesi sonucunda bize dönecek cevap 50 olacaktır. Çünkü içerisinde bulunan sorgu değerinde toplam 50 tane veri mevcuttur. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buradaki count sayısı ile buradaki row sayısı birebir aynı olmalıdır. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi genel bir açıklama yazalım. Buraya arkadaşlar diyebiliriz ki tüm şartlar ve koşulların ardından bulunan toplam satır sayısını verir diye bir tane açıklama yazmış olalım. Ve yine bunun nasıl kullanıldığını da birazdan öğrenmeye çalışacağız. Ve bunun ardından arkadaşlar ikinci bir count fonksiyonunun kullanımına bakalım. Yine aynı şekilde count fonksiyonu yazılır ve bu defa içerisine bir tane expression değeri ifade edilir. Buradaki expression değeri genellikle bazı sütun değerleri olabilir. Yani bunun içerisine bir tane sütun değeri verirsiniz ve bunun içerisinde bulunan değerlerin sayısını verir. Yani bu sütunumuzun içerisinde örneğin 500 tane verinin olduğunu söyleyelim. Ve bu 500 tane veri için count değerimiz bizim için 500 olaraktan getirilecektir. Ancak 500 tane gelebilmesi için buradaki sütun değerinde 500 tane veri olmak zorundadır. Ve eğer ki bunun içerisinde bazı null değerler var ise, yani değerler boş ise bunlar count'un içerisine dahil edilmez.
Ve buradaki toplam değerimiz 500 olsa dahi boş olan veriler sayılmaz ve içerisi dolu olan tüm değerlerin toplam veri adedi size getirilir. Ve bunun için de yine genel bir açıklama yazalım. Ve buradan arkadaşlar diyebiliriz ki null olmayan tüm değerleri sizin için getirecektir. Sayısını verir diye bir tane açıklama yazalım. Ve bunun ardından son ve üçüncü kullanımına geçiş yapalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar count fonksiyonu yazılır ve bunun içerisine bu defa distinct keyword'ü eklenilir. Bildiğiniz üzere arkadaşlar distinct olarak değerlendirilen keyword'ümüz bizim için bazı verilerin tekrarlanmayan değerlerini getirecektir. Yani distinct yazıldığı takdirde aynı olan verilerden sadece bir tanesi gelecektir. Ve bu sayede arkadaşlar örneğin bir ürün tablosunun içerisindeki tüm ürün değerlerinden bazılarını bulabiliriz. Örneğin birden fazla ürün ismi geçiyorsa orada sadece bir tane ürün ismi geçmesini ve ardından bu ürünün toplam adedini tespit etme işlemini bu şekildeki bir sorguyla yapabiliriz. Ve buradaki distinct'in ardından bir tane de expression değeri yazmamızın ardından bizim için sütun içerisindeki veriler getirilecektir. Ve bunun için de yine arkadaşlar bir tane açıklama yapalım. Ve buradan da arkadaşlar tekrarı olmayan veri adedi getirilir diye bir tane değer yazalım. Ve bunun ardından şimdi burada 3 tane farklı kullanımını yazdık. Şimdi de bunların nasıl kullanılması gerektiğine bir göz atalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar select ve from yapısı ile işlemlerimize devam edeceğiz. Ancak burada arkadaşlar sorgulama işlemlerini yaparken Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir tane veri tabanını kullanalım. Ve bunun içerisinde bulunan örneğin Sales Order Header olarak değerlendirilen bir tabloyu ele alalım. Ve şimdi zaman kaybetmeden sorgulama işlemlerimize geçelim. Ve diyorum ki git ve benim için Sales Lite'ın altında bulunan ve buradaki Sales Order Header olarak adlandırılan tabloyu getir. Ve bunun içerisinde bulunan veri adedini tespit edebilmek için buradaki count fonksiyonunu yazıyor ve içerisine bir tane yıldız işareti koyuyorum. Ve bunun ardından as diyelim ve bizim için adet değerini döndürdüğünü söyleyelim. Ve bunun ardından ikinci kullanımına geçelim ve yine count fonksiyonunu yazıyor ve bu defa içerisine bir tane sütun ismi veriyorum. Örneğin buradaki sütun ismimiz arkadaşlar bizim için Customer ID olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun ardından son kullanımına geçelim ve yine aynı şekilde count yazıyorum ve buradan diyorum ki git ve benim için distinct keyword'ünü ekle. Ve bunun ardından yazacağımız değer yine Customer ID olarak değerlendirilen bir sütun. Ve buradaki sorgulamayı seçip daha sonrasında execute eder isek bizim için adet değeri 32, diğer değerimiz 32 ve son değerimiz de 32 olaraktan buradan getirilecektir.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, içerisinde bulunan değerlerin tekrar edilmediğini görebiliriz. Ve eğer ki içerisinde tekrar eden veriler olsaydı buradaki adet ile son adet birbirini tutmayacaktı. Örneğin Customer ID değerinin üzerine geldiğimiz zaman bunun yanında not null olarak değerlendirilen bir yazı vardır. Ve bundan dolayı da değerlerimiz boş geçilmediğinden dolayı toplam veri adediyle birebir aynıdır. Ve eğer ki buradaki değerler boş geçilebilse idi, buradaki 32 değeri biraz daha düşecekti. Ve bunun ardından arkadaşlar tablomuzun içerisini açalım ve içerisine bir göz atalım. Ve bunun içerisinde tekrarlanmayan veri değerlerini görebilmemiz için buradaki primary key değerini öğrenmemiz yeterlidir. Yani primary key değerimiz var ise bu sütunun içerisinde unique bazı değerler vardır. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buradaki count sayımız direkt olaraktan buradaki ID değerine göre yapılabilir. Örneğin Customer ID değerine baktığımız zaman yine bunun boş olmayacağını görebiliriz ve bundan dolayı 32 tane değeri alabiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar bazı yorumlamaları buradan elde edebiliyoruz. Ve bunun ardından şimdi küçük bir problem yazalım ve bu problemin üzerinden bazı anlatımlara devam edelim. Ve buradaki problemimizin içerisinde arkadaşlar örneğin product tablosunun içerisinde bulunan bazı verileri elde edelim. Ve buradaki birinci sorumuz yine ürünler tablosu ile alakalı olan bir tane işlem yapsın. Burada arkadaşlar kaç tane ürün değerinin olduğunu tespit edelim. Bu şekilde arkadaşlar bir tane sorgu değeri yazalım. Ve kaç tane ürünün olduğunu tespit edebilmemiz için buradan diyorum ki select yıldız from yapısı ile buradaki tablodaki verileri göster. Ve buradaki product tablosundaki tüm ürünleri seçiyorum ve daha sonrasında bunları gösteriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toplam 295 tane ürün değerim vardır. Ancak buradaki row sayısını sadece bir satırda elde edebilmem için burada çoğa bir ilişki durumunu kullanmam lazım. Ve bunun için de aggregate fonksiyonlarından count olarak değerlendirilen buradaki fonksiyonu çağırıyor ve bunun içerisindeki toplam veri adedini getiriyorum. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar ürün adedi olarak değerlendirilen bir tane açıklama yazmış olalım. Ve bunun ardından diyelim ki ikinci bir sorumuz daha olsun ve bu defa da arkadaşlar ürün sayısının ardından buradaki ürünlerin boyutlarını tespit edelim. Yani arkadaşlar ürünlerimizin içerisinde size olarak değerlendirilen bu ürünlerin boyutlarını içeren bir sütunumuz vardır. Ve buradaki sütunun içerisindeki verileri alalım ve bunların nasıl ifade edildiğini birlikte görelim. Ancak bunun içerisindeki değerlerin null olabileceğini tekrar hatırlatalım. Ve buradan soru olarak diyorum ki arkadaşlar, Ürün boyutları kaç çeşitten oluşmaktadır diye bir tane soru daha sormuş olalım. Yani kaç çeşit ürün boyutumuz mevcut? Ve bunun için de yine aynı şekilde count fonksiyonunu kullanacağım. Ancak bu defa ürün çeşitlerinden boyutları tespit edebilmem için direkt olarak buradaki size sütununu ele alacağım. Ve bundan dolayı içeriye direkt olarak size sütununu veriyor. Ve buradan as yardımı ile diyorum ki git ve bizim için boyut çeşit sayısı olarak bir tane sütun ismi yazalım. Ve en son olarak yine bir tane soru daha yazıyorum arkadaşlar. Ve bu defa da kategori değerlerini tespit edelim. Ve buradaki kategorilerin adedini tespit edebilmemiz için buradaki product kategori ID değerini öğrenmemiz yeterlidir. Ve buradaki ürünler arkadaşlar birden fazla kategoriye mensup olabilir. Yani bir ürünümüz bir kategoriye mensuptur. Daha sonrasında yine farklı bir ürünümüz yine aynı kategorinin içerisindedir. Örneğin arkadaşlar bir tane meyve kategorimizin olduğunu söyleyelim. Ve bu kategoriye ait olan örneğin elma ürünümüz var, armut ürünümüz var, muz ürünümüz var gibi buradaki ürün değerlerimizin çeşitli olduğunu varsayalım. Ve bunun için de son kullanım olarak da diyeceğiz ki git ve yine aynı şekilde count fonksiyonunu kullan. Ancak bu defa bir tane kategori olsun ve bu kategorideki sayıları tespit edeyim. Ve bunun için de arkadaşlar diyeceğiz ki git ve distinct değerini kullan ve bunun ardından buradaki sütun değerini yazdır. Yani hangi sütunun içerisindeki veriler bizim için kontrol altına alınsın. Ve buradan product kategori ID değerini yazıyor ve buradan da diyorum ki kategori adet olaraktan bir tane sonuç yazalım. Ve bu sorgumuzu seçip bunu execute ettiğimiz takdirde toplam 295 tane ürünümüzün olduğunu, 211 tane ürün çeşit boyutumuzun olduğunu ve son olarak da 37 tane kategorimizin olduğunu buradaki sorgu sonucundan öğrenebiliriz. Ve buradan son olarak da diyelim ki arkadaşlar kategori sayısını bulunuz diye bir tane ifade yazalım. Ve bunları daha net olarak ifade edebilmemiz için ve buradaki verilerin doğruluğunu tespit edebilmemiz için direkt olarak select, daha sonrasında diyoruz ki arkadaşlar distinct olarak değerlendirilen bir tane değer yazdır ve bunun ardından product kategori ID olarak değerlendirilen buradaki veri değerini yazdır. Ve bunun da alınacağı değerin arkadaşlar örneğin diyelim ki from sales light'ın altından product tablosunun olduğunu söyle. Ve buraya yazacağımız değerimizin de product kategori ID değerinin olduğunu söyleyelim. Ve tekrar bunu execute ettiğimiz takdirde 37 değerinin burada da tespit edilebildiğini yine aynı sorgu ekranının üzerinden görebiliriz. Ve buradaki bulduğumuz değerlerin doğru olduğunu ve bu şekildeki kodların yazılması gerektiğini tekrar söyleyelim.
Ve bunları anlatmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde aggregate fonksiyonlarından count fonksiyonunun 3 farklı kullanımını öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde aggregate fonksiyonlar ve group by'a değinmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.